Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte hani size dediğim o bir oyun vardı ya, işte o oyunu oynayacağız. Çok sevdiğim oyunlardan birisi. Yani bir iki like gelirse bunun paralısını da çekeceğim. Neyse, fazla uzatmadan oyuna geçelim. Of, giriyoruz. Başlangıcını çok seviyorum. Paralı da biraz farklı ama. Neyse. Çok uzun yapmayacağım bu sefer videoyu. Vallahi çok megabayt harcıyor. Şimdi evet, burada bir kardeşimiz var. Ben de böyleyim zaten, tipim böyle. <laughs> Tipi kardeş. Neyse. Diğer videomda çok ses olmuş. Kusura bakmayın. Bakın bir tane şu var mesela paralı olarak. Bu var mesela. Bakın burada you need to buy this level in the order to play, işte para falan vermen lazım diyor. Ama tabii ki ben bunu asla almayacağım. Şimdi burada bir marketimiz var, markette. Şimdi hiç dağıtmayacağım ilk önce. Normalde <laughs> dağıtırım da ben. Neyse, hemen yavaş yavaş hiç bir şey düşürmeden gidiyorum. Bu oyunda bir şey yapmak biraz daha zor ha. İlla biraz dağılacak etrafı. Şimdi şurada bizim bir dolarımız olması lazım. Dolardır yok, Türk lirasıdır inşallah bu. Ama dolarmış. Şimdi buradan atla geç. Şimdi burada bakın şöyle bir insan yeri var. Buradan şöyle bir insan alalım. Selamünaleyküm. Neyse, şimdi gir gir gir. Artık dağıtabiliriz bence. Bam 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 bam. Gir gir gir. Bekle. Bir keçim daha var mı benim? Aha, tamam. Hadi gir bakalım keçilere. Yes. Bayağı bir şeyim var. Ben tabii ki de güçlü güçlü keçi seçeceğim. Hemen şöyle, neredesiniz? Ah, çok güçlü var ya bu. Birazdan bütün keçileri deneyeceğiz. Çok güzel şeyler var böyle. Biraz ben bunu kasmam falan lazım ama en çok paralısıyla oynuyorum. Birazdan da gösteririm belki oyunun şeyini. Kit simülasyonu. Direkt oyun ismi ki. Orada bir şey var. Ne? Abi ya. Hepsi paralı. Ama ben bunları size göstereceğim. Hepsini belki gösteremeyebilirim ama bir tane böyle paralısı var. Onu göstereceğim kesin. Bir iki like atarsanız daha iyi olabilir.
Abone de olabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi burada bir evimiz var. Şimdi ben biraz spor yapacağım. Yani kasımızı güçlendirmek için. Bam. Lan oha, arabaya çarptım. Lan zıplayamadım. Hadi. Zıpla zıpla zıpla. Hadi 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 hadi. Bam. Gittikçe zıplıyoruz ama çok zor. Tamam, onu boş ver, zaten gördünüz. Bir sesi açacağım. Şarkısı da böyle. Ben biraz kısıyorum o yüzden. Çünkü diğer videomdaki gibi çok, çok fazla sesin çıkmasını istemiyorum. Şöyle. Şimdi burada bir yer vardı. Orayı bulmam lazım benim. Şöyle ne alsam şimdi. Bir de şimdi bir keçileri de tanıtıp bir de şu kanalizasyonu gösterebilirsem göstereceğim. Şimdi sonra videoyu kapatırım işte. Şimdi ilk keçimiz top atar keçi. <laughs> Üstünde makine var böyle. Bam bam bam. Yok lan, bu değil. Böyle istediğiniz gibi adam dövebiliyorsunuz bunda falan. Şimdi diğer kısım. Tol. Bak bak, ben bunu şey kazanmıştım. <gasps> Metro. Neyse, ben bunu şeyde kazanmıştım. Bir tane görev vardı, onu yaparak kazandım. Heh, buldum abi. Galiba buldum. Aynen buldum. Allah, şurada şurada. Hemen. Lan hayır, ilk önce şunu da alacaktım ben. Lan bu ne? Hadi lan. Şurada görevim var benim. Neyse, bunu da gördünüz. Bir özelliği yok.